Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda haber incelemesi yapacağız. Biliyorsunuz ki Yunus Aydın adlı gazeteci var ve önemli açıklamalarda bulundu. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Yunus Aydın adlı gazeteci okulları ile alakalı ve üniversiteleri ile alakalı sonuç dönemdir yaptığı haberler doğru çıktığı için biz de yeni yaptığı haberleri önemsiyor ve sizlere aktarıyoruz. Yunus Aydın adlı gazeteci yaptığı açıklamalarda üniversitelerde uzaktan eğitime yakın. Üniversitelerde uzaktan eğitime yakın dedi Yunus Aydın adlı gazeteci yaptığı açıklamalarda. Ve bir diğer yandan uzaktan eğitim ile alakalı çok güzel haberler geliyor dedi Yunus Aydın adlı gazeteci yaptığı açıklamalarda. Ve şunu belirtmek istiyorum ki tabii ki her zaman resmi açıklamalar en önemlileridir. Resmi açıklamalar geldiği anda biz sizleri zaten biliyorsunuz ki e, aktarıyoruz resmi açıklamalar geldiği sürece ama bu tarz haberlerden de sizleri haberdar ediyoruz. Çünkü e, bunlar da önemli haberler. Yunus Aydın adlı gazeteci yaptığı açıklamalarda dediğimiz gibi uzaktan eğitimin yaklaştığını ve üniversitelerde kesin olarak uzaktan eğitime geçilme ihtimalinde yakın olduğunu belirtti yaptığı açıklamalarda. Peki sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce uzaktan eğitime geçilmeli mi yoksa geçilmemeli mi? Ve aynı şekilde okullarınızdaki son vaka durumu nelerdir? Yorumlarda okullarınızdaki son vaka durumuna ilişkin e, yorumlarda yapmayı unutmayınız. Zaten sizlerin yorumlarını okuyoruz. Videomuzun da sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Ek olarak şunu söylemek istiyorum ki Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da üniversitelerde durumun kötü olduğunu ve üniversitelerde aşılama oranının düşük olduğunu, o nedenden dolayı da vaka sayılarının üniversitelerde de arttığını söyledi. Videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.